Musa'nın annesine onu emzir diye vahyettik. Her semaya emrini vahyetmiştir. Bilmediği şeyi öğrenen ilham almış demektir. Bu hususidir. Vahiy geneldir. Vahiy akıl üstüdür. İlham akılları seviyesindedir.
Nasıl abi? Şu ilhamı biz biraz daha açsak abi ya. Bunu nasıl anlayabiliriz? Yani ilhamı böyle basite indirgiyorlar. Mesela bilmem şu ses...
İlham akıl almaz. Kalp alır.
Allah.
Latife insanıyla alakalıdır. Melekler kalbe üfler, ilham olur. Kalbe üfler, vesvese olur.
Abi mesela Risale-i Nur'u biz okuyoruz. Her okuduğumuz yer, bugün okuduğumda görmediğim bir şey açılıyor. Çok daha farklı anlıyorum. Bu bir manada ilham mıdır acaba?
İlham. Mesela ilham nedir? Senin bilgin değildir. Senin bilgin değil. Ne diyorsun? Geldi diyorsun.
Yoktu zaten.
Abi adam şarkı türkü yazıyor mesela.
Yoktu ki.
Şiir yazıyor.
Evet.
Bu nasıl olacak?
Şimdi bu ilahi ilham değil.
Hmm.
İlahi ilham kalbe aittir. Dimağdaki, tasavvurdaki bilgi ile malumat yoğrulmasından ortaya çıkan o düşüncelerdeki bilgi aktarımları, bilgi çağrışımları, ona da ilham denmiş ama aslında şeytanın veya cinlerin konuşmasıdır seninle.
Hı.
O
Allah'ın konuşması değil o.
Ora karışık yani orası.
He, yani şu.
Yine
gene şeytanların yardımcılarına
Eyvah eyvah eyvah, gene yere geldik.
Abi girmeyelim.
Abi girmeyelim. Zaten dersin sonu. <laughs> Bitirelim şunu.
Onun konuşması değil mi?
Ama onu geçtim. Bu şeytan deyince o ben bir sistemdi ya. Allah öyle bir daha düşürmesin.
Abi bu sağdaki
Sistem olduğu yeni duydum. Ne oldumsa oldum. Bir dakika, neredeydik? Bak. Dur.
Türkü.
Şimdi bak. Kalem nerede? Kalem nerede? Ha, şurada bak. Şimdi senin sorun çok önemliydi.
Şarkı türkü mesela.
Bak. Şuraya Latife insaniye var. Latife-i insaniye. Tamam abi. Buraya melek ilham ediyor.
İlahi ilham.
He.
Tamam.
Yani vahiy zımnı.
Tamam abi.
Mesela vahiy üniversite diploması.
Hı hı.
İçindeki lise. Tamam mı? Diploması. Buraya da adam vesvese atıyordu. Şimdi şarkı türküler ise şuraya, şu tahayyül tasavvura şeytan şetimle müdahale edebiliyor. Şetim. Şet. Nefs-i emmare, emmare, cin, cinni ve insi şeytanlar, şeytanlar şuraya müdahale edebiliyor, şu bölüme.
Tamam abi.
Bu bölüme müdahale etmekten, bilgi, malumat, düşünce yorulmasından bu cinlerin ve şeytanların konuşmasıdır o şarkı, türkü, ilham dedikleri şey. Öfürüyor, cinler öfürüyor. Ona ilham zannediyor. Şeytan öfürüyor, ilham zannediyor. İlham burada. O şeytanlar seninle konuşuyor. Öyle de diyor.
O zaman vesvese, ilham zıt birbirine. Yani ilhamın zıttı vesvese.
Şey mi?
Tabii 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 tabii.
Öyle oluyor yani orada.
Tabii tabii, bunu kesin bu şeydir. Açık ifadedir Mesnevi'de.
Hı hı.
Buna bu zıttır.
Yani aynı şeydeler. Biri bir taraftan, biri bir taraftan şey.
Tabii canım söylenir.
Evet, doğru.
Zıt ya.
Sarı ifade var öyle.
Mesela
Sarih ifade. Melek, şeytan zıt olduğu gibi vesveseyle ilham da zıttır. Zıt ya. Melek şeytanla zıt değil mi?
Zıt.
Ha, onların da silahlar böyle. Ya o şarkı türküler ya bundan çıkıyor, ya nefs-i emmareden çıkıyor, ya insi ve cinni şeytanlardan üflüyor diyor ustad. Üflüyor, onlar oynuyor diyor.
İnsan gibi konuşuyor ama insan değil.
İnsan gibi konuşuyor.
Anladım.
Cinler de.
ya şarkı türkü malumatla çıkıyor. Onlar çok dinlemekle çıkıyor.
Değil, o değil. Bilgi, malumat, düşüncelerinden bu ilham da terklerle geliyor.
Bilgi, malumat. İlham da terklerle geliyor. Çok çok şarkı dinleyen adam şarkı yazabiliyor.
Zahir olsun.
Bu farzları terk etmeyle geliyor.
Hı hı.
Allah Allah.
Bu da terktir.
Abi siz dün akşam derste dediniz ki birisi babasının ağzını kapatmış. Ve dediniz bunu bana şeytan söyledi. Siz bu yolculukta <laughs> atlattınız mı namazları, ne yaptınız abi?
Şimdi bak, şöyle diyeyim.
<laughs>
Şeytan, çeşit, nefs emmare, insi ve cinni şeytanlar bizde ne zaman aktif?
Şimdi
Aktif oluyor? Farzları terk edince.
bazıları terk edince.
Bundan aktif oluyor. Bu da terkle geliyor.
Hı. Ama ilham?
İlham ise, yani şu şeyin ilham haramları terkten geliyor.
Hı.
Birisi farzları terk etmekten geliyor.
Ne güzel.
Birisi farzda haramları, birisi haramları terkten geliyor.
Birinde melekler gidiyor, birinde
Şöyle yazalım.
Biri helali terk etmek, biri haramı terk etmek.
cinler gidiyor.
Öyle mi?
Tamam. Birinde melekler gidiyor, birinde cinler gidiyor.
Şöyle yapayım.
Yani
Zahir olsun yaratan oluyor şimdi. Tarih hesabı düzeltince.
İkinci ders başladı.
Yeni sayfa açtık.
ikinci ders.
Birinde cinler gidiyor abi, birinde melekler gidiyor.
Üçüncü ders oluyor.
Bak.
Yeni bir sayfa açıyoruz.
Şeytandan
Allah.
vesvese, şetm. 1, 2, nefsi emmareden. 3, insi ve cinni şeytanlardan farzları terk,
Tarla. Far oldu.
tarla mı dedim?
Far oldu yani.
Evet.
Z eksik.
Farzları terk etmekten aktif oluyorlar.
Abi namaz kılmayan ilham beklemesin. Bitti, bu kadar basit.
Evet. O ona gelenler ilham değil, konuşmaktır. Bunların konuşmasıdır.
Evet.
Onların üflemesi.
Üflemesi. Üflemesi. Şöyle aktif olup oluyorlar. Sana üflüyorlar.
Telkin gibi oluyor sanki abi. Lafın
Neden çıkıyor?
Yollar ve seni sihirliyorlar.
Min şerril vesvesil hannas.
Melekler
Günahları terk etmek.
Allah Celle Celaluhu. Melekler
Yana yaz.
Allah Celle Celaluhu.
Onu bu tarafa yazabilir miyiz?
Yana yazalım abi onu ya.
Sağa yazalım abi onu.
He?
Yana yazalım abi onu.
Şeytanın altı.
Evet abi. Orada olmaz.
Vicdanınız kabul etmedi değil mi?
Yok.
Evet abi. Veya üstte yazalım.
Yani üstte diyoruz ya.
Ha biraz üstte olsun.
Allah Celle Celaluhu, melekler, insi ve cinni mübarekler,
Ruhani.
Erba'a
ruhaniler,
Ervah.
Ruhaniye.
Tamam bak. Şu haramları terk etmekten derecelerine göre
Vahiy ilham.
vahiy, ilham ve sunatulat-ı şerat, onları demeyeyim, feraset.
Feraset demiş. Feraset.
Dikkat edersen bu da terk. Ama bak şu farzları, haramları, o da terk.
Bu dimağda hepsi çarpışıyor abi bunların.
Evet, hepsi. Ve onların konuşmasını ilham zannediyor. Öyle diyor. Şeytanın diyor konuşmasını ilham diyor. İlham zannediyor. Sen onlara ilham etti diyor şeytan. Gitti o mecliste konuştu diye Peygamberimiz nasıl öldürüleceğini o verdi.
O terakkiyatı beşeriyenin de bir kısmı diyor, o cinni şeylerin katkısıyla olmuş diyor mesela.
Evet.
Müsbet tarafı.
Abi şunu söyleyebilir miyim? Haramları terk edip, yani terkleri yapan bir kişi bu şeytana, nefsi emmareye, insi ve cinni şeytanlara muhatap olmuyor manasında değil.
Hayır.
Sadece onlardan gelenlere kendi istediği şekilde yön verebiliyor.
Aktif ol.
Yön veriyor.
Bir de aktif ol.
Mesela şöyle. Şeytan diyor ki açık saçık geliyor bak diyor. Bir dürtüdür o. Bak derken öyle bir düşünce değil. Enerjidir. Şehvet gibidir. Öfke gibidir. Bir patlaması lazım. Sardı mı o enerji? Bak diye bir enerjidir o. Bakmadığın anda o enerji yok olmuyor. Hiç de gitmez. Var oldu. Bu sefer şeye dönüşüyor o.
Kuvvet sana güç olur.
Güç oluyor.
Bir şey oluyor.
İmani güç oluyor. İman oluyor.
Santral çeviriyor onu şefine.
Evet.
Dimağ yaptı gene onda abi.
Evet,
Tabii canım.
Hasan abi.
o enerji güç oluyor.
Onda dimağ yaptı orada.
İman oluyor.
Tabii canım.
O şeyi.
Dimağ yapıyor.
Evet.
Bunu şöyle, bunu şey için yapmıştık. Şöyle çizeyim.
İlham.
Bunlar şey cennetin karakollarına girmek istiyorlarmış ya abi. Oradan yıldız atıyorlarmış.
Ha, rejim.
Recü şeytan.
Evet, o ne oldu şimdi bunlar?
Semaya. Yedi sema.
Onlar ne atıyor hocam? Şeytan mı atıyor?
Bunları
Yıldızları atıyorlarmış ya.
Oradan buraya.
Karakollar, karakollar burada mıymış? Yedi tane.
İşte o semada yedi kat sen.
Hmm. O hatları temizliyorlar.
Yani sen biliyorsun.
Dimağ.
Onu da şöyle şey yapabilir miyiz? Demin dediğimizde bu taraftaki o dimağın imanla olmamış hali, öbürküsü de imanın ziyasıyla beslenen dimağ yapıyor.
Adem.
Şeydeki gibi, tevhiddeki gibi.
Ha, tamam. Yani
Bir çıkarken gibi. Yani o inmemiş hali dimağın tarafı yapıyor.
şöyle yapalım.
Hani ayırırsak da şey olur, anlamak kolaylaşacak.
Tamam. Şimdi bu şeye inmemiş diyelim. İman kalbe girmemişse.
Girmemiş tarafındaki iman, dimağın yaptığı iş, bu da iman ziyasıyla beslendiği kısımda dimağın yaptığı iş.
Ha. Ha. Yani imansız dimağ.
Ha, evet. Yani. O da imanın ziyasıyla ki dimağ.
Ha. Kalpteki imanın ziyasıyla nurlanan dimağ.
Ona zihin desek olur mu abi? Şey mi olur?
Olmaz.
Olmaz.
Seni aşağıda ya. İmansız dimağ.
Evet. Bence de güzel olur.
Tamam.
Aynen tahlil ederken.
Vesvese imandandır diye bir hadis-i şerif mi vardı abi? O
Vesvese şöyle.
dimağla alakalı diye mi yazdınız?
Yok. Yani şöyle. Şeytan tabii ki vesvese kalbe atar. Dimağ atmıyor. Yani şeytanın yapısı. Vesvese yapıyor. Kalbe attı. Yemedi kalp. Şetme dönüyor. Aslında şetme yazabilirdik burada da. Ama bu sefer deriz ki şeytanın hani ilk önce şeytanın sistemini anlattı bunu. Hani hareketlendireni değil. Şeytanın da vesvese var. Olmadı. Şeytan aşağıda kalpte vesvese var. Yukarıda vesvese yok. Yukarıda şetim var. Yani kalp kabul etmeyince şeyi, vesveseyi neye döndü vesvese? Şetme döndü. Değişti yani. Bir de nefs emare üflüyor. Bir de insi ve cini şeytanlar. Çünkü biliyorsunuz iki türlü bulu çağı var. Sini rüşt, sini bulu. Mesela bu dimağ aslında karşı dönüyor ya.
Evet.
Tamam mı? Mesela insanı, ha bak, ağızdan dimağ şey ya, İsa, Meryem. Karşı ölü gönülleri diriltmiyor mu? Döllüyorsun da. Peki neyi döllüyorsun? Karşıyı. O zaman nedir? Orada çocuk olabilecek yaşta gelmişsin. Yani sünni rüşt değil. Sünni blue değil, sünni rüştür. Dimağ. Karşı döllüyor, değiştiriyor.
Hmm.
Yani bu bize muhatabız var ya böyle. Bir de mesela bu dersi dinlediniz siz. Gitti birisini anlatmayacak mısın? Onun kalbi aklı değişmiyor mu? Amelleri değişmiyor mu? Nasıl değişti o? Dölledin de onu. Onu hem inşa ettin hem ihya ettin. İnşa ettin, doğru düşünmesine sebep oldun. Kalbin de ihya ettinse namaza başladı. E sen yaptın bunu. Neyle yaptın? Dimağına yaptın. O zaman dimağ aynı zamanda seni rüşt çağıdır. Rüşt. Öyle adam var ki sakallı adam 60 yaşında sini buludur. Çocuk yapma yaşında var. Ama buludur o. Bulu, bali olmuş. Ama rüşt çağı değil. 70 yaşında adam hala rüşt değil.
Rüştü ispat etmemiş.
Anladın mı?
Rüştü ispat.